Anything could happen. Ever since I met you, no need to imagine.
Ekranlara dönmeye hazırlanan Mehmet Ali Erbil, Nişantaşı'nda bir estetik kliniğinden çıkarken görüntülendi.
Buraya mı geçecek araba?
Nasılsınız Mehmet Ali Bey? İyi misiniz?
Sağ olun. Sağ olun. Bir
Kontrole mi bakıma mı geldiniz? Ben estetik
cilt bakımına geldik.
Cilt bakımı yaptırdığını belirten Erbil, Seda Sayan'ın estetik ameliyatlarını diline doladı.
Maşallah çok güzelsiniz, çok iyisiniz.
Yani amacımız Seda Sayan'a benzemek. Onun için uğraşıyoruz. Ama kolay bir şey değil tabii.
O gözlerini böyle bir iğnelerle falan bir şeyler yaptırmıştı, estetik yaptırmıştı siz.
Ha, bizim o kadar şeyimiz yok. O kadar dayanıklılığımız yok.
Ünlü şovmenin geçen günlerde evinde düştüğü ve bir kez daha hastaneye kaldırıldığı gündeme gelmişti.
Nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı?
İyi, çok şükür.
Geçtiğimiz günlerde bir hastaneye gitmişsiniz dediler. Kontrol müydü yoksa?
Yok, yok, yok. İyiyiz. Ben öne oturacağım. Öne oturacağım.
Normal rutin kontrol müydü Mehmet Ali Bey bu?
Yok, yok. Normal her zamanki ayda bir yaptığımız rutin kontrol.
Mehmet Ali Erbil'in beraber program sunmaya hazırlandığı kızı Yasmin Erbil'in adı basketbolcu Can Korkmaz'la anılmıştı. Ünlü şovmene bu aşk iddiası soruldu.
Kızınızla bir program yapacağınız söylendi. Bunun detayları nasıl bir program olacak?
İnşallah bekliyoruz daha bakalım.
Çarkıfelek tarzı mı yoksa?
Daha herhangi bir şey belli değil.
Yasmin Erbil'in peki kızınızın yeni sevgilisi hakkında ne söyleyeceksiniz? Bir basketbol yalan haber mi?
Öyle bir şey yokmuş. Evet, evet.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Mehmet Ali Erbil, Seda Sayan geçmişi biraz temiz olsa iftar programı sunar, herkes ondan korkuyor dedi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür.
Sayan, Mehmet Ali Erbil'in tecavüzcü olduğunu öne sürdü. Omerta yani suskunluk yasası devreye girdi. İki isim söyleme açığını söylerim açığını diyerek geri adım attı. Birbirleri için demediklerini bırakmayan Seda Sayan ve Mehmet Ali Erbil aniden barıştı.
Kocamın programı.
Yok, benim kafa zaten sallanıyor.
Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil, kaçış sendromu hastalığı nedeniyle ciddi sağlık problemleri yaşıyordu. Bu süreçte arayıp sormadığı için arkadaşı Seda Sayan'a sosyal medya hesabından ateş püskürdü. Geçmişi biraz daha temiz olsaydı iftar programı sunardı. Helal olsun, televizyonlar reyting alamayan bu kadını hala çalıştırıyorlar dedi. Erbil telefonla bir televizyon programına bağlandı. Sayan'ın herkesi korkutarak işinden ettiğini savundu ve sözlerini şöyle sürdürdü. Fatih Ürek'ten sonra Onur Büyüktopçu'yu da görevinden alıkoydu. Kimse kötü konuşamıyor çünkü bu kadın 60 yıldır herkesi korkutmuş.
Belli değil, o da sürpriz.
Bunun üzerine Seda Sayan Erbil'e inanılmaz bir suçlama yöneltti. Erbil'in eski eşi Tuğba Coşkun'la evliyken evlerindeki hizmetli kıza tecavüz ettiğini ileri sürdü. Ancak Sayan bu iddiaların arkasında durmadı, paylaşımlarını kısa süre içinde sildi. Ünlü şovmen ise Sayan'a yanıt verdi. Ben bir hata yaptıysam karşılığı iftira mı olmalıydı diye sordu. Mehmet Ali Erbil şunları söyledi. Şimdi soruyorum, ben bir hata yaptıysam bunun karşılığı iftira mı olmalıydı? Yakışmadı. Siz de sormadınız mı madem böyle bir şey vardı, niye Diye. Her neyse, benim alnım ak ve kendi payıma düşeni yaptım. Herkes de kendisine yakışanı yapsın. İki isim birbirleri hakkında inanılmaz suçlamalar yöneltmişti ki mafyanın ünlü omerta yani suskunluk yasası devreye girdi. İki isim de birbirlerinin geçmişte yaşadığı hoş olmayan olayları biliyordu. Kirli işlerini ortaya sermekten vazgeçirense söyleme açığını, söylerim açığını bakış açısı oldu. İlk geri adım Mehmet Ali Erbil'den geldi. Erbil, Seda Sayan'ın kendisini tecavüzcü olmakla suçladığını bir anda unuttu, sosyal medyadan açıklama yaptı, şunları dile getirdi. Seda benim canımdır, kardeşimdir, oğlu oğlumdur, o da benim çocuklarımı kendininkinden ayırmaz. Ben ilaçların tesiriyle bir yanlış yaptım. Özür diliyorum. Seda'dan da Oğulcan'dan da aramıza da kimse giremez, girmesin.
Evet. Şimdi ne kadarsa belki ben jest yapabilirim. <coughs> Ne kadar kredi kartı borcunuz?
Sayan da bu sözleri sosyal medya hesabından yayınladı. Şahsıma yapılan çok ağır hakaretlerden sonra öfkeyle ayrılık sebebi olan aldatmayı tecavüz diye yanlış dile getirdim. Kamuoyunun bilgisine iftira değil yanlış açıklama oldu. Bir insana yöneltilebilecek en ağır suçlamalardan biri olan tecavüzcüyü sanki kendi savunmamış gibiydi. Tecavüz değil aldatma, öfkeyle yanlış yazdım dedi.
Seda Sayan!
Yaşanan bu tartışmanın ardından iki isim aralarındaki buzları eritti. Eski dostlar barış yemeğinde buluşmaya karar verdi. Yani söyleme açığımı söylerim açığını gerçekleşmiş oldu. Mehmet Ali Erbil ile Seda Sayan arasında yaşanan polemiğin ardından gözler ünlü şovmenin eski eşi Tuğba Coşkun'a çevrildi. Etiler'de bir AVM'de yakın arkadaşı Ayşenur Aksoy'la görüntülenen Coşkun'a 2011 yılında boşandığı Erbil hakkında Seda Sayan'ın ortaya attığı iddia soruldu.
Tuğba Hanım merhaba. Seda Hanım'ın iddiaları vardı. Neler söyleyeceksiniz?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Neler söyleyeceksiniz efendim? Siz de evliyken hizmetçi birine.
Sizi de aldattı. Haberiniz oldu mu?
Bir doğruluk payı var mı peki? Neler söyleyeceksiniz efendim?
Haberiniz oldu mu?
Mehmet Ali Erbil'in ikinci eşi Nergis Kumbasar da geçen perşembe akşamı arkadaşlarıyla Ulus'ta bir mekanda doğum gününü kutladı.
Arkadaşlarım sürpriz yapmışlar.
Nice güzel yıllara diyelim biz de.
Bana rezervasyon yapmışlar. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Nasıl geçti doğum gününüz?
Teşekkür ederim. İyiyim, çok güzel geçti. Teşekkür ederim. Sürpriz bir doğum günüydü. Hoşuma gitti.
Evet, Mehmet Ali Bey de kutladı. Kızınız da sosyal medyada kutlandı.
Evet, teşekkür ederim. Herkes.
Neler söylemek istersiniz? Yani sevenleriniz herkes kutladı doğum gününüzü.
Valla ne diyeyim işte, 25 yaş çok güzel bir yaşmış. <laughs>
<laughs>
Bu 25. yaştan neler bekliyorsunuz? Beklentiniz neler?
Ama ne bekleyeyim valla, sağlık olsun inşallah. Bütün sevdiklerimin, kendimin sağlıktan başka bir şey dilemiyorum. Teşekkür ederim.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Var mı projeleriniz neler?
Valla işte bir Şafak Sezer'le bir şeye yani Bir pilot çekim yapıyoruz dijital bir kanal için.
Hı hı.
Onun dışında da şu anda başka bir şey yok. Ondan sonra da tatil yapacağım inşallah.
Yer belli oldu mu tatilde? Çeşme, Bodrum yoksa başka yerleri mi tercih ediyorsunuz?
Vallahi kızım Bodrum düşünüyor. Herhalde ben de Bodrum'a giderim.
Kumbasar, eski eşi Mehmet Ali Erbil ile Seda Sayan'ın başkalarının dolduruşuyla kavga ettiğini ancak sonunda yaşanan gerilimin tatlıya bağlandığını söyledi.
Ne diyorsunuz Mehmet Ali Erbil'le Seda Sayan arasında bir diyalog oldu. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Söyleyecek bir şeyim yok. Araya giren belki bir takım yanlış anlaşılmalar ve
Ağır ithamlarda bulundular birbirlerine.
yani yanlış, nasıl söyleyeyim, yanlış bir şekilde dolduruşa gelmiş olabilirler başka kişiler tarafından.
Bir anlık sinirli olan.
Ondan dolayı da yanlış şeyler söylemiş olabilirler ama herhalde tatlıya bağlandı diye düşünüyorum. Biz Seda'yı da çok severiz. Seda da Erbil'i sever, Erbil de Seda'yı sever. Sonradan her şeyin doğrusu oturdu diye düşünüyorum.
Evet.
Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Peki, çok teşekkürler. Nice güzel yıllar olsun.
Görüşmek üzere, sevgiler, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.